Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barkın. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Twitch'te zamanım oldukça canlı yayın açmayı düşünüyorum. Linki videonun altına bırakacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün de Valorant'ta sizlere bir Guardian Challenge denedim. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Abi iki headshot bir body'ye ölmüyor. Abi yok ya, enteresan ya gerçekten. Nereye bakıyorsun kanka öyle? Manyak mısın sen? Göster hadi şuradan da bir vurayım kafana be. Kankam. Aldım. Seni de aldım. Fazlasın kanka ya. Öyle sıkılmaz ki ama ya. Hadi bakalım şimdi bir de hamam gidelim. <clears throat> Ne olacak? Şuradan bakacaksın ha. Geleceğim mi buradan? Gel buradan. Hadi. Çok uzattım be. Şuraya şansına bir sıkayım bakayım. Ah be. Olmadı ya. Lan bize denk gelmiyor ki bunlar. <laughs> Komedi ya. Uzundan kimse göstermiyor niyeyse. Orba alırsın, ne bileyim bir şey yaparsın. Hadi hadi hadi. Gösterir mi buradan? Göster. Hadi be oğlum ya. Nereye bakıyorsun kanka?
Yes bebeğim, yes. Göstersene kanka. Ulan ölsem de iş yapıyor lan. Ama tabi alamayacaklar böyle.
Oha, ne diyor?
Bak. Of Allah'ım Allah'ım.
Aynen.
Şuradan birini alayım, ulti atayım, körümü atayım. Ondan sonra sahile girelim.
Tabii efendim.
Kankam vuramadım ilk başta, kusura bakma ya. Hadi bakalım gençler. Seri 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 seri. Gıp gıp gıp. Ah be, yalanına sıçayım senin ya. Helalsiniz. Aldılar ya. Yalanlar üstüne kurulu bir düzen bu. Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan böyle? Hadi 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 hadi. Ay. Niye dönemedi o? Uzundan bir bakmak istiyorum. Göstersene şuradan bir kafanı indireyim ya. Hadi be kankam.
Ah be abi ya. Ah be abi ya. Aldık lan oyunu. Şaka gibi ya.
Yetişemem ona.
Ya yetiştim geri zekalı ya.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım.
Bakın nasıl öldük ya. Kankam hepiniz aynı yerden gösteriyorsunuz. Ne oldu kanka? Ne oldu? Nasıl? Nasıl? Abi nasıl ya? Şaka gibi ya. Ya şaka gibisin be. Sinir oldum ya şuraya yine.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi yok ya.
Aa!
Abi Valorant oynuyor.
Hop hop.
Abi Valorant'ta mısın?
Ee,
Ne zaman bitiyor?
11-9 kanka bitiyor biraz.
Aa sen de bitiriyor. Sen de gel oynayalım o zaman.
Oynayalım ya.
Aa, aleykümselam. Malapa gelmiş.
Bu oyuna kaç kişi?
Kanka atıyorum kodu.
Ben yok ya, ben baloya devam edeceğim, siz gelmeyeceksiniz.
Gireceğiz şimdi, biraz şunu oynayalım.
E tamam, ben bir yer atıyorum, hadi git.
İyi sen bir el gir o zaman.
300 megabayt.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Davet ettim seni.
Ege dostum seni bekliyorum, şu an oyundayım.
Açıyorum.
Bekliyorum.
Hesap
Mustafa abi.
Valorant mı oynuyorsun? Valorant bekliyorsun.
Mega kuş kombinasyonu ne bunların?
Kanka bak şimdi.
Ne oynuyoruz abi?
Saatlik ne peki?
Kalkan gibi bir şey.
Bir güncelleme var.
Yes.